Rüyada binalar görmek rüya sahibinin gözünü yükseklere diktiğini anlatır. Fakat hedeflediğiniz bu yüksek amaçlarınızı bir gün gerçekleştirecek ve başarılar elde edeceksiniz. Aynı zamanda buna bağlı olarak da kazancınız sürekli olarak artmaya başlayacak. Eğer bina gördüyseniz sizin en büyük hayaliniz kariyer yapmak ve iş hayatında en güzel yerlere gelmek. Zamanla siz de lüks bir hayata kavuşacak ve konforlu bir yaşam yaşayacaksınız demektir. Rüyada yüksek binaya çıkmak. Rüyada yüksek binaya çıkmak ise her anlamda başarı üzerine başarı kazanacağı ve çevresinden bu nedenlerden dolayı takdir alacağı anlamına gelmektedir. Veyahut rüyada yüksek bir binanın tepesinde olduğunu gördüyseniz hayatınızda herhangi bir yerde en yüksek konuma ulaşacaksınız. Bu ya iş hayatında ya bir yarışmada ya da sosyal hayatınızda liderlik vasfı kullanacağınız bir projede olabilir. Mesela işinizde terfi ederek yöneticiliğe ulaşabilirsiniz. Eğer öğrenciyseniz okulda en başarılı öğrencilerden biri siz olacaksınız demektir. Rüyada yüksek binadan düşmek. Rüyada yüksek binadan düşmek pek hayra alamet değildir. Yüksek bir binaya çıkmanın tam aksine binadan düştüğünü gören kişi hayatında sürekli olarak geri adımlar atacak demektir. İşinde başarısızlıklar yaşayacak ve bu nedenle de acı ve başarısızlık yaşayacak demektir. Rüyada yüksek bina yapmak. Rüyada yüksek bina yapmak, rüya gören kişinin hayatında her alana gayret ve çaba sarf ederek iyi yerlere ulaşacağı anlamına gelir. Bu durum gerek eğitim gerekse iş hayatında gerçekleşebilir. Rüya sahibinin tek gayesi olan o başarıya ulaşmak için elinden gelenin en iyisini yapacağını anlatır.